Evet arkadaşlar, şimdi siz Kızıl Panter'e hoş geldiniz. Şimdi kendi takımımızı, kendi takımından bahsedeceğim. Şimdi kalecimiz biliyorsunuz Panter. Tunç. Ee, orta sahamız orta sahamız Mehmet. Ee, ben de defansım. Elinden geldiğince çabalayacağız, edeceğiz. İlla da kazanmamız lazım. Kazanmak da var, kaybetmek de var. Bu bir oyun ve karşı takımı gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte maça geçeceğiz. Geçiyor.
Başarılar.
Başarılar.
Başarılar gel. Başarılar gel.
Evet arkadaşlar, geçiyor.
Şoker misin?
Joker değilim ben. Tunç al o top eline. Degaj. Mehmet, Tunç oyna. Al hadi Mevlüt. Mehmet açıl Mehmet. Tamam.
Abi ya ben dedim senin yerine. Sami.
Degaj. Taç oyna. Küçük küçük pas yapabilirim. Joker'im gel.
Sami.
Küçük küçük. Evet. Aldım. Gel.
Yok.
Gel kullan. Baylar.
Ya değişiklik abi ya.
Şu kaleye vuracaksan yakın çekim alayım.
Mevlüt bana vurdu. Kaleye vurdu. Ben sana vurdum. Ben de bazı kaçar.
Kaydım.
Ya Samet. Abimle değiştir.
Gol! Gol!
Verdi topa
Bir, bir, Kızıl Panter!
Rakip yendik. Musa kale geç. Geçmiyorum. Ya değiştir. Hayır.
Gel. Bip. Faul var. Kullan Mustafa.
Zaman Mehmet geri gel geri gel.
Şş.
Musa. Sen mi kullanıyorsun? Musa sen de.
Uçur. Sen salak mısın çocuk? At at at. Çevir. Köşe kaleci.
Abi ya ben gireyim senin yerine.
Mevlüt.
Kavga yapmasaydım da olsun.
Gol.
Tepelerden sonra.
Sus. Oyna. Evet. Ver ver benim hatam. Pası düzgün atamadığım için benim hatam. Tekrardan.
Ben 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 de. Mustafa ben de.
Bravo Berat. Dön gol at.
Ben ben de Mustafa.
Faul var.
Kime?
Penaltı.
Palmi. Ver ben çekiyorum. Ben çekeyim. Ben çekiyorum. Ben çekeceğim.
Kaleye vuracaksın zaten. Ben yakın çekim almayacağım.
Musti. Ben vuracağım. Ya ben vurayım. Al.
Kaleci.
Lan bak bu ben vuracağım.
Oy oy.
Öbürünü de sen vurmuyorsun. Ben de Korner değil mi ben sana?
Korner. Ben kullanayım korneri.
Demiyorum ya.
Ver korneri kullanıyorum. At.
Korner. Güzel bir
Vur Me- Berat. Ta out. At. At.
Bir
Başla.
Ben çıkmadım.
Mehmet. Mehmet koşu topa. Tamam. Taç. Bekle. Kullan. Tamam. Tamam. Anne sikim. Ah, tamam bir şey yok. Mevlüt pas. Çıkar. Mehmet. Kaleciye dön Mehmet. Kaleciye at. Vur. Yok alamaz eline. Mehmet, Mevlüt tamam. Aha. Vurmadı. Hile yapmıyor.
Musti geldim.
Gel. Berat. Bravo dönün koşun. Gel gel. Yakından. Gel.
Mustafa!
Döndür o topu abim.
Çalıma girme.
Taç. Mehmet'ten. Oyna. Oyna.
Ben atarım.
Gol. Oyna oyna oyna. Mehmet koş, direkt vur. Mehmet tekte vur. Of. Gol değilse faul. Tamam gol. Sevinme.
Sakin.
At. Tamam. At. Gel. Gel bunu koy.
Hatta gol sevinci yapamadık ya.
Ben atayım.
Öteki kere.
Topa müdahale.
Ben vurayım.
Bir vara gideyim mi? Vara gideyim. Tuttu. Koş al o topu. Vara gitmeme gerek kalmadı.
Oh be penaltı vermedim.
Penaltı. Ama devam et. Gol.
Penaltı golü.
Gol.
Ben de bilmiyorum ya. Üç birden ben abi. Ne koyuyoruz? Dur ben tabi edersin gol.
Ambulans çağırın.
Ben şaka yaptım oğlum. Ben tam.
Mustafa kalk. Gol attınız.
Mehmet diyor ki koyuyorum diyor.
Gol saydık.
Lan gol attım. Ya.
Oyna Mehmet, git ileri.
Abi.
Git defansa.
Aynen sen de.
At.
Kendine.
At.
Penaltı.
At. Hayır ver ver. Hata yaptım.
He. Yok.
Tamam dur. İki dakika var. Hatta bir dakika maçın bitmesine. On...
Penaltı değil mi? Anne.
Yok.
Bir dakika. Ya geliyor.
Yapıştır. Hadi. Oyna. Ha bir dakikanız var. Bir dakika maçın bitmesine.
Buralar sıkıntılı ben söyleyeyim.
Bir dakika var maçın bitmesine. At.
Kaleci oyuncu olalım Berat abi.
Tamam.
Bunu atamıyor.
Ver. Vur vur. Samet ileri vur. Faul ver.
Avantaj. Avantaj olmadı.
Faul ver.
Avantaj olmadı.
Faul ver. Kullan Berat.
Buradan mı?
Kullanayım sana.
Buradan mı?
Tamam geç.
Başladılar.
Tamam ya hadi saldırın o zaman. Yardım edin. Gel.
Ver abi oradan vur.
Çevir gel. Git. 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 Samet. Bravo kale.
Gol.
Gol.
Üç iki.
Gol değil sandım.
Hayır. Samet.
Yere vurdun. Yere vurdun.
İtekledi arka.
Hayır. Yok. dört üç. dört, tamam dört ikiymiş. At. Artı iki.
Dört.
Ver ver. Verim at.
Hayır.
Faul ver, penaltı.
Penaltı. Hayır. Ben kullanırım. Ben kullanacağım.
Gel buraya. Uzak köşe.
Hayır penaltı. Taktik vereceğim. Taktik. Hayır. Taktik. Taktik ya. Mehmet.
O kaleyi biraz büyük, onların kalesi daha büyük.
Tekrar penaltı olacak. Allah'ıma tekrar penaltı istiyor ya. Tekrar penaltı istiyor ya. O kadar da gitme.
Bip.
Vurayım mı?
Vur.
Taç. Taç. Penaltı tekrar ya.
Gel.
Öyle tutmadı.
Ben önde durmadın diye gördüm ama oyun kendi oyuncusu durdu diyor. Penaltı tekrar.
Nerede? Hayır sen çektin. Ben çekmedim. Sen çektin. Samet çekecek.
Ben çekiyorum.
Sen çektin Mustafa. Samet çek. Gol at. Şöyle şuraya gel. Yo ben öyle atamıyorum.
Gel.
Taktik taktik.
Hadi hadi. dört üç. Koş. Top toplayıcımız da burada. Umut at. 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 dört üç.
Göremedim topu. Ebersiz atar. Hadi yaparız. Elimizde.
Beraberlik şansı. Ama ben orada değilim ki ya. Haber verin bana bundan sonra. Beraberlik. Geliyor mu? Samet Mevlüt'ten çıkar. Buradayım. Buradayım. Hiçbir şey yok. Vur ileri. Vur Berat, ileri vur. Koş. Vur Berat ona. Gol. Gol. dört dört. Hemen topu alalım çünkü bizimkiler ağlıyor. Kızıl panter.
Artı bir. Son bir. Of.
Fay fay. Fay.
Avantaj oynadılar. Avantaj oynadılar.
Ya Musti defans gibi olma. Kaleye geç.
Geçmiyor.
Hayır. Geçmiyor.
At.
Tak tak.
Tamam bak ne güzel. Çevirdiniz. Bir daha çevirirsiniz. Daha bir dakikanız daha var.
Kaleye geçmiyor. Artı beş daha ver. Ya kaleye geç.
Artı kaç vereyim?
Beş.
Anneniz kızmaz mı? Artı beş.
Ya işte dakikamız var ya. Kaleye geçiyor.
Mehmet.
Berat abi sen
Lan oğlum.
Samet. Samet kaleye dön. Hayır.
Mevlüt. Vur, vur Samet ben Berat'a. Berat'a. Bravo lan sana. Oyna. Koş.
Altı dört. Musti çıksana. Musti çıkın.
Köşe. Aha tut. Degaj. Degaj. Bize doğru. Mehmet. Yapamazsın. Mehmet yapamaz. Samet tut onu. Samet.
Desteğe geldim. Geldim dostum.
Samet vur. Topa. Doğru söylüyorsun. Koş. Berat hadi.
Mehmet.
Vur Berat ona. Be- Berat.
Aa, ya.
Tut. Tamam avantaj.
Topa verdim hemen.
Abo.
Çak.
Degaj hadi degaj.
Geçmiyor.
Tamam ben.
Sonunda.
Çok güzel çevirdiniz. Tekrar yaparsınız. Daha beş beş daha dört dakikanız var. At. Degaj.
Bunu sana böyle pes etmeni bilmiyorum.
Berat sen de. Berat vur o topa kafa. Berat.
Berdan aynı şey çarptı.
Lan oğlum Samet sen bu muydun? Lan ben seni Samet sandım. Degaj. Aha. Berat. Faul var. Faul var. Penaltı.
Ya. Evet dedim. Bu ne yapıyor?
Efendim hocam. Ve maçımız bitiyor.
Tamam. Yine sen kullan. Yok sen kullan. Tamam.
Kullanan kim?
Kullan.
Kullanan kim?
Berat Samet vurdu Berat. Hayır Berat vurdu.
Degaj. Yat ayak.
Hep on.
Elim kapalı. Döndüm. Ama. Samet. Samet. Koşun bu tarafa. Bu tarafta kim var? Aferin. Berat tut vur.
Samet at.
Ver gel. Tut vur. Samet vur. Samet. Oyna. Yukarıdan yukarıdan. Oyna oyna oyna.
Berat abi girebilir miyim?
Heh, tamam Berat'tan.
Giremem.
Birisi çıkması lazım.
Allah'ım İnşallah.
Oyna.
Hayır.
Oyna.
Ben çıkmayacağım değil mi? Ağladım. Ya.
At onu. Devam. Devam. Oyna. Degaj. Seni bekliyoruz. Bir tane daha. Samet.
Ya ben.
Samet devam et Samet. Samet Mehmet. Mehmet arkandayım.
Çıktı.
Çıkman devam. Çizgi.
Mehmet.
Vur ileri, ben ilerideyim. Samet vur. Bravo. El var. Ben, Mevlüt yapma abim. Ellerim havadaydı. Berat koş abim. Ha korner. Korner.
Ya niye alıyorsun?
Ne oldu? <laughs> Korner. Son bir dakika.
Gol atamayacaklar. Gol atamayacak.
At. Sarı kart Tunca.
Oraya koy. Abi maç cezalı mı?
At.
Kırmızı kart versin.
At. Tamam. Kim var? Kim var? Kim var? Kim var kardeş? Kardeşim kim var? Geliyorlar. Gol.
Altı beş ama yendik.
altı beş. Son. Son bir dakika. Son bir dakika.
Altı iki.
At.
Atacaklar sanki.
Çok güzel attım. Ama yapamadılar. Degaç. Out. Mehmet. Mevlüt sen de. Samet. Samet kalk. Ah. Koş.
Hah, kaç kaç.
altı beş. Tunç zaman oynama koş.
Zaman oynamak yok.
on beş saniye.
On.
Ya bak bana neden tutuyorlar ha?
At. Bak zaman oynuyorsun, kırmızı yiyeceksin. Degaç. Degaç. Mevlüt arkandayım. Vur ileri, vur ileri. Berat, Berat. Samet koş. Vur. Berat. Gol!